Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Çeçeva geldik. Rize Çeçeva çok güzel. Son zamanı çay başlıyorlar şimdi. Hadi bakarız burası nasıl? Burada arkadaşlar Burada arkadaşlar ne var Furkan?
Bu Laz böreği.
Meşhur Karadeniz. Bugün sizleri Türkiye'nin en yeşil köşelerinden biri olan Rize'de doğanın içinde kaybolacağız iki harika yere götürüyorum. Çeçeva Çaylık Bahçesi ve Elevit Yaylası. Böyle manzara arkadaşlar. Yukarı inanılmaz gerçekten. Şunlar hepsi çaylık. Bir de deniz diğer taraf. Burada fotoğraflar falan yapıyorlar. Burada bahçe çay. Burada arkadaşlar girişte otuz T L. Bir kişi.
Bugünün boşa gitti. Hele şeylere göre navigasyon var. Hazır yani sabit radarlar seksen iki. Bazı yerde yüz on veriyor.
Şimdi giriş yapacağız. Rize denince akla ilk gelen şey çaydır. Çeçeva Çaylık Bahçesi bu kadim kültüre en güzel örneklerinden biri. Gördüğünüz bu uçsuz bucaksız çay tarlaları Rize'nin kalbinde yer alıyor. Burası arkadaşlar doğayla iç içe huzurlu bir yürüyüş yapmak ve Karadeniz'in en meşhur çayının nasıl yetiştirildiğini öğrenmek için mükemmel bir yer.
Nerede?
Şunlar şey vardır.
Dön çaylığa doğru. Toplaymış gibi ya. Öyle hay Allah'a dön.
Olmuyor. Çay yapıyorum arkadaşlar.
Tamam.
Öyle mi yapıyorlar? Öyle arkadaşlar, çay yapıyoruz. Evet arkadaşlar, <laughs> şapka koydum. Aşırı sıcak burada. Bu yere e, gerçekten çok güzel. Ve de sadece yazın. Mayıs'tan başlıyor çay. Ya geçten gelirsiniz bir şey bulursun ve de yol çok kötü. Turlar geliyorlar. Çok turlar baktım. Gerçekten çok güzel bir yer. Bir de çay bedava. Çayımız geldi.
Hı.
Burada arkadaşlar ne var Furkan?
Bu Laz böreği.
Meşhur Karadeniz, doğru mu?
Hı hı.
Şunu Laz böreği arkadaşlar. İçinde krema var sanki, değil mi?
Muhallebi.
Muhallebi. Bana bırakacaksın. <laughs>
<laughs> Şimdi kötü yapmışlar ya.
Hmm. Güzel ya. Hmm. Bu taraf arkadaşlar salıncak vardı. Fiyat hiç bilmiyorum. Ama e, çay beş yüz T L. Çay beş yüz ilk hasarı diyorlar. Burada çok kafeler vardı. Çeçeva durak kafeler.
Biz arkadaşlar şimdi Elevit Yaylası'na çıkarız ama maalesef burada toprak indirdi. Şöyle göstereceğim aşağıya. İnşallah gideceğiz, zaten çok geç oldu. Şu toprak böyle olmuş. Şimdi yolu açıyorlar. Bu topraktan yağmur için düştü galiba. Maalesef herkes burada durdu arkadaşlar. Turlar burada.
Aynı huysuz şirinler var ya. Ondaki huysuz şirin. Ya hani ben de onu
Yola açtılar arkadaşlar. Yolda küçük bir köy bulduk. Burada iki dere vardı. Bakıyorsunuz. Şu dere ve de şu dere. Gerçekten manzara çok güzel. Burada arkadaşlar Hemşin Vadisi galiba. Çancık yazıyor dağ evleri.
Hem de yazmış şeylerini.
Birkaç tane ev vardı. Bungalov falan. Kiralık yapıyorlar. Ve de salıncak varmış şu taraf.
Arkadaşlar Elevit Yaylası geldik. Burası gerçekten güzel bir yeri. Burada oteller varmış. Bir tur yapacağız. Kafe de var. Her yerde dere çıkıyor.
Dur biz çekilelim ondan sonra.
Şimdi burada arkadaşlar köprü varmış. Aşağı ineceğiz. Ama aşırı soğuk ya. Burası doğayla baş başa kalmak isteyenler için bir cennet. Yüksek dağlar, tertemiz hava, huzurlu yayla evleri. Burada zamanın nasıl geçeceğini almak imkansız gerçekten. Bir tane köprü var mı? Ama hiç hatırlamıyorum ki nerede. Şöyle demir bir köprü. Bu ahşap köprüsü. Bunu değil. Başka bir köprü var ya. Ama hiç bilmiyorum nerede. Sanki ileride. Şöyle gideceğim. İnşallah bulacağım. Şöyle bir yol sanki var. İnşallah bir şey olmaz çünkü. Burada çok su. Ah, burada gittim. Burada gittim. Tamam. Şöyle.
İnşallah bana bir şey çıkmıyor. Biraz korkuyorum ya. Burada bir yer de var. Sanki yukarı baktım. Biraz ileride belki. Orada gitmek istiyorum ama. Aha. Bu taraf çok su var. Şöyle yapacağım. Böyle geleceğim. Sonra ne yapacağız? Şunu, o su. Bana su geldi. <laughs> Bana çok su geldi. Aa, inanılmaz ya. Bir şey var arkadaşlar. Şunu demir nerede acaba? Hiç bilmiyorum ya. Şu taraf galiba. O zaman geri gel yapacağım. Sonra orada bakacağım. Yukarı çıkacağım şu taraf. Çünkü kesinlik var. Bir şey olacak ya.
Ama görmezsin sen.
Bakayım. Huu.
Çok soğuk.
Evet soğuk ya.
Dikkat et, ayağına kayar.
Burada arkadaşlar gerçekten cennet gibi çok güzel bir yer. Maalesef çok ses vardı. Yani maalesef ya maalesef değil bilmiyorum. Ama ben baktım fotoğrafta e, şey Google'dan daha güzel. Çünkü güneş vardı ya ve de yukarıki taraf şu taraf bir tane dağ var. Orada e, şu dağ her zaman kar var. Bunun manzarası çok güzel ama maalesef maalesef çok e, ses varmış. Şöyle göstereyim, çok fazla yani. Hiçbir şey gösteriyor. Biraz iniyorum ya. Hatırlıyorum e, biz geldik. Baktım bir tane köprü var şu taraf. Ama bilmiyorum hangi, ah şunu buldum ya ben dedim Furkan'a. Dedi yok olmaz.
Şunu görmek yasaktır yazıyor. Bilmiyorum yasaktır yasak mı diye ben ineceğim vallahi o köprü gidelim. Çünkü o çok güzel ya. Şunu girmek nasıl hiç bilmiyorum. Şuna böyle yaptılar ya. Ama nasıl iniyorum? Hiç bilmiyorum ya. Burada arkadaşlar hostel Big Thing varmış. Çok güzel bir manzara. Otel gibi. Kesinlikle balık da var. Oo, baksana. Ne kadar büyük bu. Burada arkadaşlar çimçir ağaçın geldik. Orman. Karadeniz çok çimçir ağaçı vardı. Bu ağacı en sağlam ağaçı e, dünyada. Çok sert, kurt yaşamaz. Bu çok sert vardı. Bunlar ağaçı. Şöyle. Evet, ileride gidiyorum. Ama çok sinekler var ya. Şöyle biraz gideceğim şu taraf. Şu ağaç hiç sağlamıyor yani. Ve de dünyada çok fazla yok. Çok az var. Şöyle göstereyim. Bu ağacı. Böyle. Oo çok şey var. Gerçekten çok sert ya. Şöyle yapıyorum. Gel.
Videomu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu tür videoların devam görmek istiyorsanız lütfen beğenmeyi, abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.